Didem madak ahlar ağacı. Bir ilaç içsem bari diye düşündüm. Biraz kolonya sürünsem, ferahlasam, pencereyi açsam. Şöyle bir şey yazdım sonra. Yağmur çamurlu bir elbise dikiyor şehre. Sıkılıyoruz hepimiz bu çamurlu giysinin içinde. Berbattı. Bir şiire böyle başlanmazdı. İç ses diye söylendim. Ardından yıldırım gür ses. Aptal aptal güldüm bir de buna. Ayşecik vazoyu kırıyor ve tamir et bakalım diyordu babasına. Yapıştırsam da parçalarını hayatımın su sızdırıyordu çatlaklarından. Karnabahar kızartmıyordu asla başrolde kadınlar. Güçlü bir el silkeledi beni sonra. Sanırım Tanrı'nın eliydi. Sayamadım kaç ah döküldü dallarımdan. Binlerce yeşil gözü olan bir zeytin ağacı gibi, çok şey görmüşüm gibi, ve çok şey geçmiş gibi başımdan, ah dedim sonra, ah. İç sesliye söylendim. Çocukken şöyle dua ederdim Tanrı'ya. Tanrım, bana hiç erimeyen kırmızı bir bonbon şekeri yolla. Eski tül perdelerden gelinlik biçerdik kardeşimle kendimize durmadan. Olmayan çayları, olmayan fincanlardan içerdik. Olmayan kapıları açardık olmayan ziller çaldığında. Siyah papyonlu olurdu muslaka resim defterimizdeki damat. Yedi günde yarattığımız dünya mutlu olurduk pastel koksa. Ve şimdi şöyle dua ediyorum Tanrı'ya. Olanlar oldu Tanrım. Bütün bu olanların ağırlığından beni kolla. Kaybolmak istemiştim bir zamanlar. Kapının arkasında yokum demiştim. Ve divanın altında da. Bulamazsınız ki artık beni hayatın ortasında. Kaybolmak istemiştim bir zamanlar. Beni kimse bulamazdı Tanrı'nın arkasına saklansam. O kocamandı, en kocamandı o. Bir kız çocuğunun hayalleri kadar. Bir zamanlar kendime bulunmaz hind kumaşı sanmıştım. Kaç metredir yokluğum? Benden daha çok var sanmıştım. Benim yokluğumdan dünyaya bir elbise çıkar sanmıştım. Dünyanın çıplaklığına bakmaya utanmadan sonunda ben de alıştım. Ah dedim sonra. Ah. Güzin ablası kitaplar olan bir kızdım. İçim sıkılmasa o kadar tek bir satır bile okumazdım. Taş bebeğim ters çevrilince ağlardı. Bir derdi var derdim. Derdimi demeyi ben taş bebeğimden öğrendim. Ninni derdim. Ninni bebeğim. Cam gözlerini kapardı. Naylon kirpiklerini. Plastik göz kapaklarının ardında bilirdim rüyaları yoktu bebeğimin göz yaşları da. Ağladıkça tükürüğümden sürerdim göz altlarına. Bu kadar kolay harcamazdım rüyalarımı, kırmızı çantamda bayram harçlıklarım olmasa. İnsan çıtır ekmeği ısırdığında kırıklar dolar kucağına. İşte orası umudumun tarlasıdır ve orada başaklar ağırlaştığında sayısız ah dökülür toprağa. İç ses diye söylendim ve ah dedim sonra. Böyle ah demeyi beli bükük bir ahlat ağacından öğrendim. Dallarına salıncak kurardı çocuklar. Hızlı yaşanan bir hayatın şarkılarıydı salıncaklar. Meyveleri tatsızdı eski bir lanetten dolayı. Herkes dişlerdi acı meyvelerini ve herkes söverdi ona. İsmini yazardı herkes onun bağrına. Ah derdi o, ah. Bıçağın ucundaydı insanların hafızası. İnsan unutandır ve insan unutulmaya mahkum olandır. Tanrı şöyle derdi o zaman. Ah! Ne çok dikeni vardı ahlat ağacının Tanrım. Ulaşılamazdı. Sen sarılmak istesen ona, o sana sarılmazdı. Ne çok dikenin vardı Tanrım. Ne çok isterdim, sana sarılamazdım. Ve şöyle derdim o zaman. Ah! Ahlat ahların ağacıydı. Yaşlanmaya başlayanların, itiraf edilememiş aşkların, evde kalmış kızların. Ahlat ahların acıydı. Cezayir nasıl cezaların ülkesi ise öyleydi işte. Ve etimoloji etilerden kalma bir zaman birimiydi yanılmıyorsam. Ve yanılmıyorsam yalnız insanların kahvaltı bağladıkları pazar sabahları yokmuş o zaman. Mesela o zamanlar mutsuz olduğunda insanlar yok olurmuş bazı dakikalar gülümsedim o sıra. Bazen sevinirim. Sevinmek nedense hep yedi yaşında ve ah dedim sonra. Ah. Bazen ah diyorum durmadan. Şimdi ben ahlatın başında, 32 iki yaşımda. Ahlar ağacı gibi. Rengarenk çaputlar bağladım yıllarca dallarıma. Mavi, mor, kırmızı ve yeşil. İstedim, hep istedim. Sen iste derdim, iste yeter ki vereyim. Her istediğimi verdim. Arttım, fazlalaştım eksikli yaşamaktan. Ahları aciyim, gibisi fazla. Başka bir şey istemem artık beyazlaşan üç beş tel saçıma hesabımı vermekten başka. Vasiyetimdir. Dalgınlığınıza gelmek istiyorum ve kaybolmak o dalgınlıkta. At arabasıyla kağıt toplardı her sabah çingene kadınlar. Üst üste yığılırdı buruşuk kirli kağıtlar. Şaşırırdım kadınların mı yoksa kağıtların mı memeleri kocaman. Bir zamanlar öfkem beni zora koşardı. Kızıl yelelerim yapışırdı terli alnıma. Ne eğere gelirsin ne de semere derlerdi bana. Yeniden doğmuş olurdum oysa öldüğümü sandıklarında. Yalnızca kağıtlarda iyi koşan bir at olarak. Vasiyetimdir. En güçlülerinden seçilsin beni taşıyacak olanlar. Ahtım olsun, yükleri ağırlaşsın diye iyice tabutumun içinde tepineceğim. Bir göl vardı evinizin karşısında. Mavi gözleri olan. Karayağız bir şehirde yaşamışım meğer yıllarca. Ya siz? Nasıl bilirdiniz çocukluğunuzu ey cemaat? Nasıl da öldürdüğünüz birinin cenaze namazını kılmak? İlk üç üşneyi verdiğinde bahçedeki ağaç annem sevindiği de hatırlarım. Ah demişti, ah. Üç küçük kırmızı dünya verilmişti sanki ona. Annem çok sevinmelerin kadınıydı. Bazen sevinince annem gibi rengarenk reçeller dizerim kalbimin raflarına. Annem çok sevinmelerin kadınıydı, sıcak yemeklerin. Başına diktikleri o taş ne zaman dokunsam soğuktur oysa. Ben okşadığımda ama ısınır sanki biraz. İç ses, bu bahsi kapa. Mutfağa gidip domates çorbası pişirdim. Çoktandır öksüz olan mutfakta buğulandı ve ağladı camlar. Gözyaşlarını kuruladım perdelerin ucuyla. Çoktandır öksüz olan dünyaya baktım. Allah babasıyla baş başa kalmış insanlara. Poşetin tamamını beş bardak suya boşaltınca sanki biraz rahatladım. Kazanlar dolusu çorba kaynatsam sanki artık kimse mutsuz olmayacaktı. Ah dedim sonra, ah. İç sıkıntımla çektirdiğimiz bu fotoğrafta aynı vampir gibi çıkacağız. Kırmızı çorbama ekmek doğrayınca sanki biraz ferahladım. Karıştırdım ve iç ses diye fısıldadım. Hala aç mısın? Bir tren geçti yine tam o sıra. Ustura gibi kara, düdük çala çala geçti şiirimin ortasından. Kes şunu dedim. Kes artık. Oldu olacak kan kardeşi olsun ruhumla yollar. Merak ederdim. Kesik başları ve sarı ışıklarıyla nereye gider bu insanlar? Raylar uzanırdı içimde kilometrelerce. Bir kara yılan gibi. Bilemezdim menzil neresi. Ah dedim sonra. Ve acilen makas değiştirdim. İç ses diye söylendim. Raydan çıkma bundan sonra. Kuyruk sallardı, annemden kalma maaşım her üç ayın sonunda. Sevinirdi, kocaman bir kara okşamış gibi ellerim. Sarımsak kokulu fötür şapkalı amcalarla muhabbet ederdik kuyrukta. Bizler sarımsak kokan uzun bir dizenin fötür şapkalı kelimeleriydik. Çürük dişlerimizle bizler dökülmüş harfler gibi kelimelerden saf ve pembe gülümserdik. Bizler her üç ayın sonunda yeniden doğan bebeklerdik. Neden ilerlemiyor bu kuyruk derdik? Neden hep aynı yerdeyiz? Hayattan söz edilirdi, zor denirdi ve ardından susulurdu mutlaka. Fötür şapkalı amcalardan biri ah derdi sonra. Ah, kuyruk öfkeyle kıpırdanırdı o zaman. Bir Arap şairi şöyle demiş savaşta yenilen halkına. Ağlamayın ağlamayın, acınız azalır. Uzun bir dize dayardı hayat her sabah karnıma şiir için düelloya gelmiş bir sevgili gibi sorardı. Daha yazacak mısın? Hayır derdim. Artık yazmayacağım. Ama şöyle denir. Kılıç çeken kılıçla ölür. Ama şöyle denir. Kaderden kaçılmaz. Ama yazgısını yaldızlı çok ömel kağıtları gibi tırnaklarıyla düzeltemiyor insan. Yıllarca biriktirdim rengarenk çok ömel kağıtlarını kitap aralarında. Aşık olduğumda çikolata kokardı kırmızı yazgın. Hayatıma hayat diyemem artık. Sarı yazgım her sonbahar onu biraz daha fazla ömür yaptı. Maviye de, yeşile de dil dönmez ömrümün artık. Kara yazgımı şimdi kim bilir? Hangi kitabın arasında saklıyorsun Tanrım? Ah dedim sonra, ah. İç ses diye söylendim. Başımda rüzgar vardı, başımda uğultular. Kalbim usulca kıpırdardı ve ses çıkarırdı dokununca. Çan çiçeğiyle karıştırırdı onu belki bir başkası olsa. Başımda rüzgar vardı. Yine istiyordum. Hızla dönmeye başladı kalbim. Rüzgar gülüyle karıştırırdı onu belki bir başkası olsa. Başımda uğultular. Fırtına çıktı sonra. Yaşadığını anladı kalbim. Böyle yaşanamaz derdi bir başkası olsa. Bir zamanlar meydan okumak isterdim. Kaç meydanını okudum da bu hayatın Yalnızca iki harfi öğrendim Ah Ah benim nergis kokulu cehaletim Rujdekeleri bıraktım bardaklarda Anlatmak isterdin kendini durmadan Bir bardağı bile olsa Ne diyecektin Ne söyleyecektin Şairlerin şahı olsan bir ahtan başka Ah benim nergis kokulu cehaletim Bana yıllarca bunca sözü boşa söylettin Ah Güçlü bir el silkeledi beni sonra. Sanırım Tanrı'nın eliydi. Sayamadım kaç ah döküldü dallarımdan. Çok şey geçmiş gibi başımdan. Ah dedim sonra, ah. İç ses diye söylendim. Gel, ahlar ağacından sen de biraz meyve topla. Vasiyetimdir, bin ahımın hakkı toprağa kalsın.